Evet, günlük koyuna geldik arkadaşlar. Göcek koylarından olan günlük koyu. Burası da ücretsiz çadır ve karavan alanı. Buraya gelene kadar arkadaşlar solda bir sürü koy gördük ve hepsi de ücretsiz çadır karavan alanı. İsterseniz buraya gelene kadar o koylara da girebilirsiniz. Biz girmedik. Biz günlük koyu diye kafamızda canlandırdığımız için sabahtan. O yüzden buraya gelelim dedik. Ama buraya gelene kadar birçok girilecek koy var ve hepsi de çok güzel, onu söyleyeyim. Burada sığla ağaçları var ee, ve yatlar, tekneler ama Göcek e, denizi zaten her yeri, her koyu yat ve tekne dolu. Yani yat, tekne e, olmayan e, bir koy bu Göcek'te bulamazsınız arkadaşlar. E, o yüzden böyle hep her yer yat ve tekne dolu. Burada denize girmek istiyorsanız bu yatlar ve teknelerle beraber gireceksiniz.